Herkese merhabalar. Harun Hoca Anlatıyor YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Harun. Bu dersimizde 6. sınıf ondalık sayılar konusundan olan ondalık sayıları yuvarlama konusunu işleyeceğiz. Ondalık sayılarda yuvarlama. Ondalık sayıları yuvarlama günlük hayatta çok karşımıza çıkan bir konu başlığıdır. Neden? Markete gittiğimiz zaman ürünlerin alt tarafında fiyatı yazar ve 3 lira 99 kuruş olarak yazar. Biz kasaya gittiğimiz zaman bunu 4 TL olarak öderiz. Veya alışverişlerimizde çok küçük kuruş farkları olduğu zaman bunları bazen aşağıya, bazen de ne yaparız? Yukarıya yuvarlama işlemi yaparız. Hemen tanımını okuyalım. Ondalık sayıların yaklaşık değerini bulmaya ondalık sayıları yuvarlama denir. Ondalık sayıları yuvarlarken yuvarlanacak basamağı kutu içine alırız. Kutunun sağındaki rakam 5'e eşit veya 5'ten büyükse kutudaki rakamı 1 arttırırız. Kutunun sağındaki rakam 5'ten küçük ise kutunun içerisindeki rakam aynen kalır. Kutunun sağındaki rakamlar silinir. Hocam sağındaki rakamlar niye siliniyor? Sevgili çocuklar, işlemimi yaptığım sonuç bu oldu. Ben biliyorum ki ondalık sayılarda sayının son tarafındaki sıfırın bir anlamı yoktur. Yani bu sıfırları ne yapabilirim? Silebilirim. Hemen şu örneğimize bakalım. 61 tam binde 384 ondalık gösterimini onda birler ve yüzde birler basamağına göre yuvarlayınız demiş. Önce onda birler basamağına göre yuvarlayalım. İlk olarak onda birler basamağını ne yapıyoruz? Kutucuk içine alıyoruz. Sağında kaç var? 8. 5 veya 5'ten büyük mü? Büyük. O zaman ne yapıyoruz? 3'ü 4 yapıyoruz. Sağ tarafında sıfırlar vardır. Ben bu sıfırları yazmıyorum. 61,4. Şimdi de yüzde birler basamağına göre yuvarlayalım. Sayımızı yazıyoruz. Yüzde birler basamağını yuvarlak içine alıyoruz. Sağ tarafında kaç var? 4. Sağ tarafında 4 olduğu için hiç değiştirmiyoruz. Sağ tarafına 0 0 koyacağım. Bunları yazmıyorum. Bakın 8, 8 olarak kaldı. İşte ondalık sayıları bu şekilde yuvarlıyoruz. Önemli. Tam kısmına göre yuvarlama ile en yakın doğal sayıya yuvarlamak, birler basamağına göre yuvarlamak anlamına gelir. Yani sorunun içerisinde size tam kısmına göre yuvarla diyorsa bu birler basamağına göre yuvarlama. Örnek 61 tam binde 519 ondalık gösterimini tam kısmına göre yuvarlayalım. Sevgili çocuklar, tam kısım dediği birler basamağı.
Sağına baktım 5. Ne yapıyorum? Yukarı yuvarlıyorum. Yukarı derken 62. Bakın sağında virgül sıfırlar var. Bunları yazmıyorum. O halde cevabımız ne oldu? 62. Şimdi örneklerimizi hızlı hızlı çözelim. Aşağıdaki ondalık gösterimleri onda birler basamağına göre yuvarlayınız. Sevgili çocuklar, ilk olarak onda birler basamağını yuvarlak içine alıyorum ya da kutu içine. Sağına baktım kaç var? 4. O halde nereye yuvarlayacağım? Aşağı yuvarlayacağım. Yukarı yuvarlarken büyütüyorum. Aşağı yuvarlarken değiştirmiyorum. Bakın sağındaki sıfırları yazmayabilirsiniz. Devam. 20 virgül binde 559. Onda birler basamağını kutucuk içine aldım. Sağında ne var? 5. 5 veya 5'ten büyükse yukarı yuvarlıyorduk. 20,6. Yine yanında sıfırlar vardır. Bu sıfırları yazmıyoruz. Aşağıdaki ondalık gösterimleri yüzde birler basamağına göre yuvarlayınız. Yüzde birler basamağında kaç var? 8. Sağında kaç var? 5. 5 veya 5'ten büyük olduğu için yukarı yuvarlıyor. Yine burada 0 var ama bunu yazmıyorum. 3 tam %49. Alttaki örnek yüzde birler basamağında 5 var. Sağında kaç var? 3. O zaman nereye yuvarlıyorum? Aşağı yuvarlıyorum. Aşağı yuvarlarken kutucuk içine aldığımız rakamı değiştirmiyoruz. Sağında 0 var. Bunu yazmıyoruz. Aşağıdaki ondalık gösterimleri en yakın doğal sayıya yuvarlayınız. En yakın doğal sayıya dediği zaman birler basamağına göre yuvarlıyoruz. Sağında kaç var? 6. O halde 39'u bir yukarıya yuvarlarsam ne yapar? 40. Dikkat! Virgülden sonraki sıfırları yazmıyoruz. Gerek yok. Devam. Birler basamağına göre yuvarlıyorum. Sağında kaç var? 4. O halde ne yapıyorum? Aşağı yuvarlıyorum. 3. Sıfırları yazmaya gerek yok. Bakıyorum. Birler basamağının sağında kaç var? 7. 5 veya 5'ten büyük yukarı yuvarlıyorum. 21. Hocam sıfırları yazmasak olur mu? Olur. Şimdi hemen bunlarla ilgili şurada 6 tane örnek var. Birlikte çözelim. Bir sayı var. Sayısının onda birler basamağına göre yuvarlandığında onda birler basamağını işaretledim. Onda birler basamağını hemen işaretledim. Sağında ne var? B. Yuvarladığın zaman 74,6 oluyormuş. Sevgili çocuklar, bu yukarı yuvarlama mı, aşağı yuvarlama mı?
Aşağı yuvarlama. Aşağı yuvarlama ne zaman yapılır? Sayının sağındaki rakam 0, 1, 2, 3, 4 ise. Buna göre B rakamının alabileceği değerleri yazınız demiş. Evet yazdık. 0, 1, 2, 3, 4. Hocam 5 olmaz mı? Olmaz. 5 olursa yukarı yuvarlama yapılır. 9,C15 sayısı en yakın doğal sayıya yuvarlandığında 10 sayısı elde edildiğine göre C'nin alabileceği en küçük rakam kaçtır? Sevgili çocuklar, bu sayısını en yakın doğal sayıya göre yuvarlamış. 9 10 yapmış. O halde sağında kaç var? Şunlardan biri. Hocam niye bunlardan biri? Yukarı yuvarlamış. En küçük kaçtır diyor. Tabii ki de 5'tir diyoruz. Üçüncü sorumuz. Sayısının %1'ler basamağına yuvarlanmış hali 45,28 olduğuna göre D rakamı kaçtır? Sevgili çocuklar, önce basamağı buluyoruz. Onda birler %1'ler basamağına göre yuvarlanmış hali. Peki burada 5 olduğuna göre yukarı yuvarlayacağım. Yukarı yuvarlayınca 8 oluyormuş. Acaba D kaçtı ki yukarı yuvarlayınca 8 oluyor? Tabii ki de arkadaşınızın dediği gibi 7. Aferin size. Dördüncü sorumuz. Cüzdanınızda 20 TL para bulunan Elif, yani cüzdanında 20 TL varmış. Farz edin ki sizin 20 TL'niz var. Tanesi 3 lira 95 kuruş olan şekerlerden kaç tane alabilir? Sevgili çocuklar. Evet. 3 lira 95 kuruş. Farz et ki bu 4 TL olsun. Kaç tane alırım? 20'yi 4'e böldük, 5 tane. Evet, hatta 25 kuruş artıyor. Çünkü 3.95'ti. Ben bunu 4'e yuvarladım. 5 kuruşlar cebimde kalacak. 5 tane alabilirim. 5. soru. A,482 ondalık gösterimi birler basamağına göre yuvarlandığında 8 sayısı elde edildiğine göre A kaçtır? Sevgili çocuklar, birler basamağına göre yuvarlanmış. Sağında kaç var? 4. O halde bu aşağı yuvarlama. Aşağı yuvarlamada sayıyı değiştirmiyorum. A 8 o zaman. Değiştirmediğim için 8. Altıncı soru. Devirli ondalık gösterimini %1'ler basamağına göre yuvarlayınız. Devirli ondalık sayıların sadece nasıl yazıldığını gösteriyorum. Üstünde çizgi olan sayıları sürekli yazıyoruz.
Hocam bunu şey yapmak.
Yapalım. Tekrar yapalım. Yüzde birler basamağına göre. Yüzde birler basamağı burası. Sağında kaç var? 7. Yukarı mı yuvarlayacağım, aşağı mı? Yukarıya yuvarlarsam bu sıfırları yazmaya gerek yok. 3 tam %77 yapar. Evet, bu dersimizde ondalık sayılarda yuvarlamayı öğrendik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Harun Hoca anlatmaya devam ediyor. Videolarımızı takipte kalmaya devam edin. Herkese iyi çalışmalar.